Merhaba arkadaşlar, İleri Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün e, bir çokgen sorusuyla karşınızdayım. Bir başlık atmışız. Bu soruyu çözen tüm çokgen sorularını çözer demişiz. Evet, bu soruyu birazdan ben sizlere çözeceğim. Ben çözmeden önce videoyu durdurup kendinize bir dakika süre verin. Çözdünüz çözdünüz, çözemediniz sonra videoyu devam ettirip izleyebilirsiniz. E, yorumlara da çözdüyseniz ya da çözemediyseniz bununla ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Evet, siz durdurdunuz. Tekrar ben devam ediyorum çözmeye. Evet, soruyu okuyorum. A B C D düzgün beşgen, C E F eşkenar üçgen. Düzgün beşgen bütün açıları ve bütün kenarları eşit olan bir beşgen. Eşkenar üçgen bütün açıları ve bütün kenarları eşit olan bir üçgen. Şimdi eşkenar üçgen dediği için kenarlara aynı sembolleri veriyorum. Düzgün beşgenin bütün köşegenleri birbirine eşittir. E C bir köşegen, bakın burada. A C'yi birleştiriyorum. A C de bir köşegen. Bu A C köşegeni E C köşegenine eşit. Dolayısıyla bakın dört tane eşit uzunluk görüyorsunuz. Evet, devam ediyorum. Burada eşken, e, düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekiz derece. Dolayısıyla bunlar otuz altı dereceydi. Burası da otuz altı derece. Şurası da otuz altı derece. Diğer yandan eşkenar üçgenin bir açısı olan şurası altmış derece. Buranın tamamı, şu açının tamamı doksan altı derece. Ve dikkat ederseniz yeşil bir üçgen çiziyorum şimdi. Bu yeşil üçgen A C F üçgeni. A C F üçgeni bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla buraya Y açısı dersem burası da Y açısı olur. E, doksan altı, yüz seksenden doksan altıyı çıkarıyorum. yüz seksen eksi doksan altı seksen dört derece. Buradan iki Y seksen dört dereceye eşit. Y buradan kırk iki derece. Diğer taraftan şuranın tamamı altmış derece. X artı Y altmış derece. Bu kırk iki dereceyi getirip şuraya yazdığımız zaman X artı kırk iki derece altmış derece olur. X buradan on sekiz derece olur. Evet, dediğimiz gibi bu soruyu çözen tüm çokgen sorularını çözer dedik. Evet. Bu soruyu da böylelikle bitirmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.